sol T V bugün vatandaşlara kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle A K P döneminde kadın cinayetlerinin oranında ciddi bir artış var. Bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz diye sordu.
Yani ben kısa bir anekdot anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz en son e, Başak Cengiz katledilerek öldürüldü. Arkadaşım da Ataşehir'de oturuyor. Dün ona onu hatırlattım. Hemen eve gitti. Yani bu, bu kadar söyleyebileceğim bu yani. Biz artık sokaklarda gezemiyoruz, dolaşamıyoruz. Belirli bir saatten sonra dışarı çıkamıyoruz ve özgürlüğümüz kısıtlanıyor. Ama buna dair hiçbir şey yapılmıyor. Aksine yapılanları da kaldırıyorlar. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Politik çünkü. Kadınları eve sıkmak için yapılmış bir şey. Niye bu kadar insanın ölmesine müsaade ediyorlar sanıyorsunuz? Bu kadar kadının, bu kadar çocuğun, bu kadar cinsel istismarın olmasına neden müsaade ediyorlar? Kadınlar evde otursun, sosyal hayata kesinlikle girmesin, erkeklerin iş kapısını ellerinden almasın diye yapıyorlar. Başka bir başka bir şey benim aklıma gelmiyor. Yani bunca yıldır, yirmi yıldır bu iş böyle devam ediyor ve böyle olmaya devam edecek. Can güvenliğimiz yok. Niye İstanbul Sözleşmesi ortadan kaldırıldı? Kendimiz bu ülkede bunun için bunlar Avrupa'larda gezdiler. Birinci olduk, önce oldu. Önce olduğumuz bir şeyi geriye çektiler. Neden geriye çektiler? Bunun için geriye çektiler. Kadından korkuyorlar. Kadınlardan korkuyorlar.
Tabii ki İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden gündeme gelmesi gerektiğini düşünüyorum. İnanılmaz bir şey. Burada Türkiye'de düzenlenip imzası atılan ve kabul ettiğimiz bir sözleşmenin bu şekilde ortadan kaldırılıyor olması ve e, mahkemelerin de bu şekilde böyle bir büyük bir rahatlık içerisinde olması. Çünkü sözleşmenin bir şekilde uygulanabilirliği vardı, uygulanması gerekiyordu. Şu anda e, verilen kararlarla hiçbir şekilde yaptırım alınamıyor ve bundan dolayı da maalesef kadınlar mağdur oluyorlar.
AK Parti'nin yaptığı bazı şeyler bunu meşrulaştırmaya, yani normalleştirmeye çalıştığı için bu yüzden olabilir. Yani yaptığı şeyler vesaire.
Ne mesela onlar?
Yani İstanbul Sözleşmesi'ni devamlı olarak reddetmesi mecliste. Öncelikle zaten uzun süredir bir tane AK Parti muhabbeti uzun süredir var ve bundan artık bir şekilde kurtulması gerektiğini düşünüyorum ben. Hani AK Parti <laughs> geldiğinde bir şey olmadı. Her, her şey kötüye gitti. Bu yüzden artık başka bir şey denemeliyiz. Zaten ülke oldukça kötü durumda. Ya daha kötüsü olacak ya da AK Parti ile devam edeceğiz.
Ya ülkemizde kadına bir kere değer verilmiyor ki. Yani bir kere kadın hakları diye bir şey yok. Yani polise bile gittiği zaman devlet biliyor kadınları korumuyor veya kadının ekonomik özgürlüğü yok. Susmayı tercih ediyorlar. En başta eğitim. İkincisi ekonomik özgürlük. Bir kadın ekonomik özgürlüğü olduğu zaman zaten kendisi bir şekilde korur erkekten veya ülkeden veya anaya. Bir de hakların gelmesi. Yeni güzel hakların olması.
Kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorum?
Yaşım gereği biraz son zamanlarına denk gelebildim. Kendi cinsiyetimin farkında olduğum zamanlar son on senem diyebilirsem on sene boyunca da hep kendimi tehlikede hissettiğim bir ülkede yaşıyorum yani. Benim için o kadar artık zor ki hele ki son haberlerden sonra tek rahat hissedebildiğimiz yer farklı insanların ortasında en azından yalnız hissetmezdik. Hani en azından o zaman tehlikede hissetmezdik ama artık sokak ortasında bile insanlar öldürülürken hele ki kadınlar savunmasız göründüğü için. Katiyen hiçbir şekilde özgür hissetmediğim bir ortamdayım diyebilirim yani. Neden arttığı konusuna dinin çok fazla yeri olduğunu düşünüyorum ben de. Yani siyasete dinin karışmasından sonra kadının erkeğin yanındaki pozisyonu çok değişti. Bundan kaynaklı diyebilirim yani. En büyük, en temel sebebi ona çıkıyor.
Bunun sebebi bence işsizlik. Bunun sebebi insanların da Allah korkusunun kalmaması, kendini bilmemesi, çevresini bilmemesi. Yani cehaletten kaynaklanıyor. Başka bir şey yok. Cehalet. Önce eğitim, sonra iş, daha sonra her şey güzelleşir. Bu sorun bence A K P ile AK Parti ile ilgili bir sorun değil bu. AK Parti Türkiye için çok güzel şeyler yaptı. Yani bizler de arkalarında olduğumuz sürece daha güzel şeyler de yapacaklar.
Ya öncelikle İstanbul Sözleşmesi zaten şu an çok büyük bir etken. Onun şu an yürürlükte olmaması özellikle. Şu an aktif olan iktidarda bir kere değişiklik olması gerektiğini düşünüyorum. Çok da açmak <laughs> istemiyorum onu. Ama yani umarım ileride değişecek gibi. Özellikle iki bin yirmi üçte bekliyoruz.
Şimdi kadın cinayetinin önüne geçileceğini zannetmiyorum. Çünkü o hırsla ne yaptığını bilmiyor ki o. Yani bunun tahsille de şeysi yok. Okumayla da ilgisi yok. O anda düşünemiyor. Kesinlikle düşünemiyor onu o. İnşallah düzelir diyelim. Kimsenin aklı başında değil. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim. Ben A K P'li değilim açıkçası söyleyeyim. Ama bunu, buna bir çare bulacaklarını zannetmiyorum. Her gün görüyorsunuz gazetede. Her gün görüyorsunuz. O anda sinirle insanlar ne yaptıklarını bilmiyorlar oğlum. İnşallah bir daha böyle bir olay yaşamayız ama her gün üzü-, yemin ediyorum onları gördüğüm zaman televizyon artık seyretmek istemiyorum ve ağlıyorum. Çok üzülüyorum. Kimi çocuk annesiz babasız. Bir de geçen gün gördünüz baba karısını çocuğunu öldürdü. Olacak şey mi bu? İnşallah sonumuz iyi olur. Başka bir şey diyemiyorum çocuğum.
Eee, bu adaletin yani hukuka güvenimizi kesinlikle sarsın, yani sarsan bir şey. Çünkü eee, kadın cinayetlerinden sonra adalet yerini bulmuyor. İnsanlar gereken cezayı almıyor. Biz de kadınlar olarak sokakta rahat dolaşamıyoruz. Eee, bu A K P döneminde adaletin sağlanmamasından kaynaklı hukuk sarsılıyor. İnsanlar cezayı alamıyor. Artık yani her şey güvensizliğe gidiyor. Bu kesinlikle hukukun sağlanmamasından dolayı. Bunun değişmesi için de iki bin yirmi dördü bekliyoruz. Yani değişmesi gerekiyor. Sistem değişmediği sürece emin olun kadınlar olarak hiç rahat gezemiyoruz. Yani çantalarımız önümüzde yürüyoruz. İçinde şişeler, işte ne bileyim dezenfektanlar elimizde yürüyoruz ki Bu gerçekten bizi çok diken üstünde tutuyor ve bu sistem değişmediği sürece hep böyle devam edeceğiz. Kadın cinayetleri de azalmayacak. Tam tersi artacak çünkü sokakta kadın öldürüyor. Adamın akıl sağlığı yerinde değil diye serbest bırakılıyor veya para cezası veriliyor. Böyle bir şey olamaz.
Korkunç bir şey. Korkunç. İzliyorum, üzülüyorum, çok üzülüyorum. Ne diyeyim yani, çok kötü, çok kötü.
Nasıl düzelir sizce bu durum?
Yani insanların bilinçlenmesiyle düzelir. Yani toplum olarak bir şiddete eğilim var. Bence bunun asıl sebebi de biraz maddi, maddiyata dayanıyor diye düşünüyorum. İnsanlarda para yok. Ha onunla değil yani, onunla alakası yok. Ya parası yok diye hani cinayet işleyecek diye bir şey yok. Ama yani gerçekten insanların durumu çok çok kötü. Korkunç şeyler yani.
Bir kere en başta İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesiyle birlikte zaten hükümet nerede konumlandırdığını gösteriyor. Yani kadın cinayetlerine karşı politik bir tavır almak isteseler bir kere bu sözleşmeden çıkmazlardı. Çünkü bu sözleşme zaten kadınların korunması için ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için yapılmıştı. Yani siyasi fikirlerinden dolayı, daha doğrusu söyleyeyim, politik konumu zaten hükümetin İslamcı bir çizgide olduğu için onlar erkekleri önceledikleri için bu sözleşmeden çıkıldı. Zaten yani bundan daha fazla bir yorum yapmaya gerek yok bence. Yani bunu düşünüyorum.
Kadın bakıyor, e, nerede kolaylık var çoğu gitmek istiyor. E, ne oluyor? E, adam da diyor ki ben hani buraya kadar getiriyorum fakat sen beni yarı yolda bırakıyorsun. Tamamen ekonomik ve psikolojik yani e, biraz e, psikolojik olarak. Yani kişisel bir şey bu. Bir de toplumun, ben ekonomiye buluyorum. Çünkü insan mutluyken ekonomiyi düzgünse niye cinayet işlesin ki? E, bakıyor istediğini alamıyor eşine ya da sevgilisine, gidiyor intihar ediyor. Benim insanım neden, onurlu insanlarım niye el açsın ki? Niçin intihar etsin? Ya kadını öldürmekte buluyor ya gidiyor intihar etmekte buluyor. Yani sebep ekonomik.
Kadın cinayetlerin çözümü ilk önce eğitimle bence başlamalı. İnsanlar eğitilmeli bu konu hakkında. Çok fazla cahil insan var ve bu cahiliyetin söz konusu da kadınların katliamı oluyor. Cahil erkekler söz konusu eğitim.
Hani ben şu an hukuk okuyorum. O yüzden çok keskin cümleler kurmak istemiyorum. E, ama politikalarımızı düzeltmemiz lazım. Kesinlikle e, cezalandırmalar yeterli değil, caydırıcı değil. Eğer bunlar düzeltilirse bir şekilde önüne geçirilebileceğini düşünüyorum.
Yasa çıkması gerekiyor herhalde, korunması gerekiyor kadınların. Bilemiyorum, A K P döneminde arttığını biz de farkındayız maalesef. Çünkü e, çöp toplayanlara bile, kağıt toplayanlara bile yasalar çıktığı halde kadın cinayetleri herhangi bir yasanın caydırıcı bir ceza olmamasından dolayı sanırım. Bilemiyorum yani, da başka bir şey aklıma gelmedi şu anda.